Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber gitara geldim, gitar çalacağım. Arkadaşlar ben çalıyorum, siz oynayın hadi. Siz oynayın ve siz şarkı söyleyin. Ben çalıyorum tek. Tamam. Bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Devam edelim. Bir de gitar gitar çalmam nasıl arkadaşlar? Görmedim senden. Şimdi ben söyleyeyim. Kimseyi görmedim ben senden daha güzel. Kimseyi tanımadım. Büşra Hoca'ya mı? Ee, şuradaki en baştaki yere gitti. Tamam. Hocam bak bir güzel iş yaptım var ya. Neyse bir daha çalalım. Ben söylüyorum bu sefer. Kimseyi görmedim ben senden daha güzel. Kimseyi tanımadım ben senden daha özel. Kimseyi bakmadım, hayatım özel. Hayaller güzeldi, senden daha güzel. Senden daha güzel. Kimseyi görüp bakmadım, hayatım güzel. Kimseyi dönüp bakmadım, senden daha özel. Sen Galatasaraylı olduğumu da unutmayın. Söylenmedi hiç sana layık düşler benden önce. Tutsak yüreğim biliyorsun sen de, ince ince yangın yerine buralar sayende yok şikayet. Gel bir sarayım aşkın olayım Icardi. Kısa video oldu, oldu ama neyse. Hadi görüşürüz. Kanala abone olmayı unutmayın.